Buzdolabı nereden çıktı?
Sen almadın mı?
Hayır, ben buzdolabı siparişi falan vermedim. Allah Allah, dur bakayım. Ah, <laughs> bunu bizim Japonlar göndermiş.
Hani 15 gün önce bizde kalan Japonlar mı?
Evet anne, onlar göndermiş.
Ay tabii ya.
<laughs> Mutfakta takım çantası var ya. Evet. Oradan keser ve tornavida bana gitti. Çabuk koş, koş.
Tamam baba. Koş.
Haydi gel bakalım. Şuradan da bir al. Şöyle. Tamam. <laughs>
Bu ne bu?
Bir dakika bakalım. Japonlar, bizim Japonlar hediye robot göndermişler.
Japonlar daha küçük bir hediye bulamamışlar mı?
Anneciğim Japon da yapınca böyle yapıyor işte. Hadi tutun şunun ucundan götürelim, hadi. Hadi.
Tamam hayatım, senin fıtığın vardır. Beraber taşıyalım.